Gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben yine haydi oldum dağlara. Atıyorum kendimi, önüme kattım sürümü ve koyun güdeceğiz arkadaşlar bugün. Koyunlarla biraz video çekelim sizlerle. Bugün çalışma var. Hasan keçiyi götürdü sabah. Keçiyle koyunu bir arada güdemem ben dedi. Ondan sonra keçiyi götürünce koyunlar bana kaldı. Dedem de şeyde arkadaşlar, caminin karşısında bizim yemekhane yapılıyor da onun tadilatı falan vardı işte onların yanında. İşte malum bana kaldı işler. Ben de hemen koyunu çıkardım. Bugün de hava serin. Galiba yağmur yağacak. Hani yağmur gösteriyor ama bazen gösterdiğiyle kalıyor, yani yağmıyor. İnşallah bolluk bereketlik toprak kokusu gelir diyorum. Şöyle koyunları çıkardım. Zaten bu koyunları gütmek çok kolay. Çünkü çok azlar yani, baksanıza. Bir avuç koyun gözüküyor. Çok da az olunca hani böyle zor bir koyun gütmek olmuyor. Basit bir koyun gütmek oluyor. Benim de işime geldi ama ben bir şey unuttum. Şimdi aklıma geliyor, suyu unuttum. Ne yapacağız? Susuz durabilir miyiz ki acaba? Çok duramam galiba ya. Tüh. Su getirmeyi unuttum ben. Balkondaydı şişem. Ona dedim ki doldurayım gideyim. Hani ama unuttum, şimdi aklıma geliyor. Şu an çok üzüldüm. Buralarda da hiç çeşme falan yok su içebileceğim. Ne yapacağız? Dedemin işi biterse erken gelir. Bitmezse artık susuz kalacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Neyse, hayırlısı. Şu koyunları şöyle yavaştan yavaştan gidelim. Hava serin aslında, görünememeleri gerekiyor ama yine de toplaşıp görünüyorlar bunlar. Ne kadar serin olsa da tüylerinden dolayı sıcak.
Evet arkadaşlar, şimdi öğle yemeğimizi yiyelim. Saat 1.30 olmuş. Sizin mesela şöyle dediğiniz bir yemek var mı? Her öğün olsa yerim Nurgül yani. Gerçekten her öğün olsa yerim dediğiniz bir yemek var mı? Yorumlara yazın, merak ettim. Şimdi benim var. Benim nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Benim en sevdiğim, her öğün olsa da yerim dediğim şey peynir, domates, ekmektir. Bilmiyorum, böyle davarda, koyunda veya inekte çok sarıyor ya böyle yemek. Hani domates, peynir. Bir de şey güzel oluyor. Böyle sucuk ekmek, o da çok güzel oluyor. Ama böyle çok ete falan merakım yoktur benim. Öyle illa et olsun işte eti yapayım vesaire değil. Biraz tavuk etine hani merakım vardı. Kırmızı etten daha çok. Suyu unuttuk. Maalesef ki. Mercan. Bu ekmek bana çok zaten. Şuradan keselim. Buyur. Afiyet olsun. Kuru değil kız. Ben bunu sabah buzluktan çıkarttıydım da. Biraz don bu. İçine artık alacağız şu don yerleri. Şunları da kız. Biraz don ama kusura bakma. Şimdi de muhasebecimle görüştüm. Vergimi de ödedim. Hani bayağı soruyorsunuz Nurgül vergi ödüyor mu, ne yapıyorsun sen diye. Hayır Mercan, hayır yeter, hayır diye soruyorsunuz. Vergiyi ödüyorum arkadaşlar. Vergisiz ödemeden iş olur mu? İşte ödüyorum, şükürler olsun. Maalesef kızım. Verdim ben sana. Lütfen şımarmayalım. Tamam mı? Gelin gelin. Gel. Bağırma. Peyniri koy. Peynir bu arada keçi peyniri. Keçi peyniri ben yemiyordum ama gerçekten çok güzelmiş yani. Ben bilmiyordum böyle güzel olduğunu. Bileydim. Daha önceden yemeye başladım. Koyunu ayırırken ben aç mı kalayım? Ben de yiyeceğim tabii. Tamam. Domatesleri şunu koyalım.
Koyunları ben bir yürüteyim. Gürnemeye başladı bizim kızlar. Kızlar! Hadi! Hadi! Bu soğukta ne gürnemesi kız? Aman! Siz de vallahi he. Pamuğu da gösteremedim size. Nerede bu pamuk? Tüylü kız. Hadi. Allah, gök gürültüsü başladı. Her an yağmur yağabilir. Şimdi beni mutlu eden bir şey var. Bir taraftan da üzen bir şey var. Hemen size söyleyeyim onu. Kozalaklarımız büyümüş arkadaşlar. Çok güzeller, böyle minik minik. Ama hangi çama gitsem çok az var kozalak. Bu yıl da niyeyse öyle bilmiyorum. Ben reçel yapacağım diye mi böyle oldu <laughs> ben de anlamadım. Çok az kozalak var ya. Bunlardan pek bir şey birikmez. Artık uzaklara gitmek gerekiyor. Çünkü yakınlardaki çamlarda hiç kozalak yok. Tek tük birkaç tane bir şey görebiliyor. Tam da zamanı aslında, toplasam iyi olur ama buralarda başka çam yok. Mecburen uzaklara gitmem gerekiyor. Bugün de uzaklara gidemeyeceğim. Artık şöyle bir şey yapabiliriz. Ya koyunla sabahtan gideceğim. Hem koyunu gideceğim, hem kozalak toplayacağım. Ya da hem keçiyle gidip hem kozalak toplayacağım. Ya da hiçbirine gitmeyip sadece kozalak toplamaya gideceğim. Allah, yağmur da yağıyor. Koyunları ben geri çevireyim. Çünkü küçük kuzular var. Onlar ıslanırsa tehlike, üşürler, hasta olurlar. Sizlere de hemen göstereyim şu kozalaklarımı yakından. Bakın minik bebek kozalakları. İşte reçeller asıl bunlardan oluyor. Bir de bu kozalağın şurubunu yapıyorlar. Onları da büyük kozalaklardan yapıyorlar. Tam bir şey diyemeyeceğim şurubu için. Şurubunu ben hiç yapmadım. Ama kozalak reçeli diyorsanız dikkat etmeniz gereken şey buradaki küçük kozalaklar olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın şöyle hemen dalından sizlere göstereyim. Bakın. Bu bebek kozalak işte. Bu bebek kozalakları toplamamız lazım. Haziran'a da giriyoruz. Hatta girdik Haziran ayına. Bu Mayıs'ın sonunda toplanıyor. Bu bebek kozalaklar. Yani toplanması gerekiyor. Kart aldıkça acımsı bir tadı oluşuyor. Bakın şurada da var bir tane bebek.
Ama bunları toplamak işte bayağı zorlayacak bizi. Zaten emek olmadan yemek olmuyor değil mi? Sizler de biliyorsunuz bunu. O yüzden bir an önce kozalak toplamamaya başlamamız gerekiyor. Bunların zamanı geçmeden. Mandalarda mis gibi yatmışlar çayıra. Keyifleri keyif. Şu koyunları aşağı çevirelim, sularını içsinler. Sonra köyün yakınlarında duralım. Bu küçük bebekler üşürler yoksa. Pamuk gel. Gel aşkım gel. Özledin mi sen beni, gel. Pamuk gel. Gel. Aşkım. Gel. Gel. Kız gelsene. Gel. Pamuk gel. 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 Gel benim güzelim gel. Gel. Oh oh. Unutmamışsın sen beni. İnsan annesini unutur mu kız? Değil mi? Anasının kuzusu. <laughs> Oh. Pamuk. Kız gel. Pamuk. Gel. Gel biraz daha seveyim gel. Gel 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 gel. Gel annesinin güzeli gel. Gel. İnsan annesini unutur mu? Ben seni unuttu diyordum kız. Oh. Seni de kırkalım mı? Hı? Şu kocaman koyunlarından seni de kırkalım mı kankam benim? Hı? Keviş mi götürüyor? Dedem gidiyor. Aslında dedeme geliyor mu böyle bilmiyorum ama Pamuk deyince nasıl geldi değil mi? Kız. Çok özledim kız seni. Anasının kuzusu. Ben seni özledim. Sen de beni özledin değil mi kankam benim? Kıdış kıdış. <laughs> Uy, tontişim benim. Kocaman kız olmuşsun kız. Sana boncuk yapalım mı yeniden ha? Diğer küçük kızlar var ya. Onları çıkaram sana boncuk yapam. Olur mu? He? Hadi git. Hadi yayıl bakalım. Hadi yayıl be. Pıtış pıtış pıtış. Demek unutmadın beni ha? Ben de seni unutmadım hiç. Aşkımız yenilendi. Sana biraz kırılmıştım unuttun diye ama unutmamışsın. Tüyleri kırkam senin şu tüyleri tüyleri. Ponçik. Hala geliyorsun sen bana. Gel. Sokul. Gel.
Çekirdek yer misin ki sen? Dur bakalım, çantamda çekirdek vardı. Gel. Gel bakalım. Gel. Kız. Al gel. Baksana. Baksana bana ye. Kanka baksana işte. Ye bakalım. Yiyor. Gel. Gel şöyle gel. Gel. Al. Şu beyaz döktökleri yemezsin. Çekirdeği yersin sadece sen. Nasıl? Tatlı kuzusu. Yok bu. Çay, çay. Şekerim. Alsana. Alsana gel. <laughs> Şunu ye. Domates. Hı, ye. Ye çıkarma. Domates mi koydu bu? Nereden bilsin domates yemeği? Hı. Öteki koyunlar yer. Sırnaşacak yer arıyor. Vallahi sırnaşacak yer arıyor. Ah. Ah, domates ye. Ağzını sür sür. Ondan sonra bak bir de. Ben de yiyecek zannediyorum seni. Küstün mü? Hadi git tontiş. Haydi yallah. Birazdan yine görüşürüz. Tamam mı? Koca kuyruklu. Görünüyor bu da. Yemedi. Az bir 3-4 tane şu beyaz şeylerden yedi. Hadi bakalım, yağmur da yağıyor ama yavaştan gideriz. Şımarık pamuk. Şöyle yağmur iyice bastırdı. Şimdi şurada bir tane leylek gibi bir şey gördüm. Onu göstereceğim size. Uçmadıysa tabii. Evet, uçmamış. İşte kaçıyor. Gördünüz mü? Ne ki o?
Evet, koyun yolculuğu bu kadardı. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Akşam yemeğini yapmaya hemen başladım. Akşam yemeğimize ot çorbası yapacağız. Ninem sirken otlarını toplamış. Daha önce de yapmıştım, böyle kanalda da var da yine de sizlere yakından göstereceğim. Şu sobaya odunu vuralım. Yağmur başladı diyebiliriz. Hava iyice kapandı. Şimdi sirken otları bunlar arkadaşlar. Yaprak gibi oluyor. Bostanlarda daha çok oluyor. Bahçelerde hani fasulyenin içinde, patatesin içinde ot büyüdü diyoruz ya. İşte o otlardan oluyor. Genelde yıkadık, doğradık. Şimdi suyla haşlanacak, yani pişecek. Ondan sonra yoğurdunu yapacağız. Evet, çorbam kaynıyor. Mis gibi koktu. Şöyle yoğurdumu da katayım. Sonra pirinç ekleyeceğiz en son. Yoğurdumda ne var arkadaşlar? 4 yemek kaşığıyla un, 5 yemek kaşığı yoğurt, bir tane de yumurta. Benimki ördek yumurtasıydı. Ördek yumurtaları hani niye katıyorsunuz diye soruyorsunuz ya. Böyle çorbalara, pastalara.
Eve bir misafir gelmiş. Sen kıymanın kokusunu mu aldın kız? Gel dışarı vereyim ben sana. Gel hadi gel. Koş koş koş. Annem görmesin, çabuk çık. Kız çık kız. <laughs> Gel. Gel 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 gel.
Öteki maaşını salmış bana niye?
İyi bakalım ye hadi. Afiyet olsun şekerim. Evet, şimdi sıra geldi tatlımıza. Altını açalım, inekler de geliyor. Şu şekilde şu kadar bir tereyağı koydum. Bu irmik tatlısında, daha doğrusu helvasında, yani az yağ olunca daha güzel oluyor bence ya. Çok yoğun yağlı sevmiyorum ya da benim tercihim, bilmiyorum. Şimdi burada da 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı su, 2 su bardağı da süt koydum. Bu şerbetim kaynasın bir taraftan. Diğer taraftan şöyle helvamı kavuracağım. Ama ilk önce tereyağının erimesi gerekiyor tabii. Bir, şöyle iki. Bunu kavuracağız. Evet, şimdi kavruldu. Şerbetimizi ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an altı açık. Evet, irmik helvam oldu. Şimdi bunu kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Sonra bu tane tane olacak. Tamamdır. Patlıcan yemeğini de göstereyim. Karnıyarıklarım bakayım nelerde. Oo, mis gibi oluyor. Yavaş yavaş pişiyor. Stik olsak iyi olur aşağıda. Hoş.
Oha, inekler bahçeye girmiş. Nereden girmiş kız bunlar? Geleyim mi? Çıkaramaz bu kendi şimdi. İnekler bahçeye girmiş. Lan nereden girmiş bunlar? Şuradan ben bir çıkayım bakalım. Allah. Bahçe çiğnerler şimdi bunlar ne varsa. Nasıl girmişler buraya? Oha. Kız! Geçme yavrum geçme, şeyi koparttıracağım. Emme de geçersin be. Orada şey yok sanki. Tel yok. Çık geri. Ben kovayım şimdi. Gel gel gel. Üstüne gelme. Gel. Sakin ol. Relax. Allah. Anne dur, koparttıracak. Nereden geçiyordu ki bu? Mahvetti tam. Nasıl yapmışlar bu işi? Nasıl kırmışlar? Nasıl becermişler bu işi? Bu otun bolluğunda buraya girerdi bunlar. Kussun vallahi, hayatta dinlendirmeyin. Her yere girerler. Lan eşşoğlu eşekler. Kırmışlar bunları. Nasıl kırmışlar ya? Atlayıverdi demek ki. Yaramazlar. Şimdi şuradan koysak gene çıkalım ya şunu. Oldu mu? Oldu gibi ama şimdi bu sefer de koyunlar şeyler girer, keçiler. Tamam. Ulan eşşoğlu eşek yaramazlar sizi. Sizi. Buraya yeniden tokurtma yapak bari ya. Olmayacak böyle.
Yaramaz çocuklar. Neyse şimdi arkadaşlar keçiler geldi. Keçileri sağlayacağız. Köpeklerine yallarını vereceğiz. İnekleri sağacağız. Akşam yemeğini de yaptım. Çıktım ben. Sizler de gördünüz. Haydi bakalım günün sonuna gelmiş bulunmaktayız sizler için. Benim için işler devam ediyor tabii ki. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Abone de değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Haydi bakalım görüşürüz. Hoşçakalın. Salı, Perşembe, Cumartesi, Pazar 7.30'da YouTube'dayım.